İyi günler. Ziraat Mühendisi Bitki Koruma paydaşlarım. Sizinle bu videoda bir meyve bahçesinde sulama sistemi nasıl tesis edilir? Sulama sistemini tesis ederken nelere dikkat etmemiz gerekir? Ve sulama sistemi ekipmanları nelerdir? Ve bunların özellikleri nedir? Bununla alakalı birkaç şey aktarmak istiyorum. Öncelikle sulama sistemi tesis edilirken su kaynağının önemini dile getirmem gerekir. Su kaynağımızın debisi kadar sulama sistemimizdeki boruların çaplarını, bu boruların çaplarını ayarlamamız gerekli. Çünkü taşıyacakları debi önemli. Yukarıda örnek vermek gerekirse 15 tonluk debimiz varken biz tutup 30-40 tonluk su taşıması gereken bir boru koyarsak basınçtan yetersiz kalırız ve suyumuz her yere ulaşmaz. Bir ikincisi <clears throat> su kaynağımızın tortulu, işte organik maddece olan tortular var ve kil minerali çeken kaynaklarımız var veya kil mineralinin geldiği kaynaklarımız var. Bunlarla alakalı durumu da önemli. Bu da bizim filtrasyon sistemimizi belirler. Mesela burada böyle eğimli bir tarlamız var. Burada sulama sistemini tesis ederken buradan aşağıya doğru inişleri tesis ettik. Yani eğim yönüne doğru tesis ettik. Bunun için basınç ayarlı damlatıcılar kullandık. Damlatıcılarımızı 25 santimde bir, 20 santimde bir 2 litre olandan tercih ettik. Ve <coughs> 75'lik borumuzu bu damlatıcıların debisini yaklaşık %10, %15'ini, 15'inden daha fazlasını taşıyacak şekildeki 75'lik borumuzu çektik. Yani şunu demek istiyorum. Bu alanın tamamında atıyorum 150 ton su gerekliyse saatte bizim borumuz da, veya şöyle anlatayım daha kolay olsun. 100 ton su gerekliyse bizim borumuz da 80 ton taşırsa mutlaka ve mutlaka gübreleme ve sulama eksiklerimiz olacaktır. Biz de şöyle yaptık. Orada 100 ton su gerekliyse bunu anlaşılması kolay diye veriyorum. Böyle bir şey yok. Yani daha düşük bir miktar. 100 ton gerekliyse biz de 120 ton debisi olan bir boru çektik. Ki kaynağımız da minimum 120 ton saat debisi olan bir kaynaktı. Bunu düşünürken, bunu tesisi kurarken, sulama sistemini tesis ederken bu şekilde kullanalım. Şimdi eleman ekipmanlarımızdan bir tanesi anladığımız üzere, burada bahsettiğim üzere taşıyıcı ana borumuz, diğerlerimiz damlatıcı laterallerimiz, yani damlama dediğimiz organlar. Bunların da mesela debiyi uygun yayabilmek için biz her bir delikte saatte 2 litre su veren lateral kullandık. Burada contasız sıkıştırma esasına dayalı. Contalar çok çabuk eskidiği için şu şekilde göstereyim. Buradan deliyorsunuz. Bunu itiyorsunuz içeriye ve bu şekilde sıkıştırarak buradan sızdırmazlığı sağlıyorsunuz. Sıkıştırma esasına dayalı olan çıkış nipellerimizi kullandık. Her zaman hattın sonuna kör tapa kullandık. Bunların uç kısımlarını da temizleme açısından kolay olsun diye mini vana takarak damlatıcıların ucunu tesis ettik. İkinci kısım olan damlatıcıdan sonra suyumuz bizim havuzlu. Şu Instagram'da ve Facebook Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma'da paylaştığım havuzlu. O havuzun suyunun da bir yerden yani kuyudan, temiz kaynaktan bastığımız için yukarıya bir tane filtre, yine eskiden olduğu için de kum filtresi, bir tane de meç filtre koyarak bu alanı tesis ettik. <clears throat> Bakın şurada farklı bir yöntem olacak. Buraları onun için boş bıraktık.
Burada eğim çok dik olduğu için, buradaki eğimimiz çok dik olduğu için burada yuvarlak şeklinde yapacağız. Çünkü buradaki eğim bu alandaki 50-60 fidanlık eğimden biraz daha az. Biz de eğimin yoğun olduğu kısma bu 32'lik gördüğümüz şu 32 milimlik P100 denilen borulardan çekerek dibinden geçireceğiz bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde dibinden geçireceğiz ve buradan şu gördüğümüz damlatıcıyı yuvarlak bir şekilde çevirerek, yeterli debiyi verecek şekilde çevirerek buradan yapacağız ki hücum aşağı doğru hücum en dik alan bu kısım. Bu 4 sıranın olduğu alan, bir de aşağıda yarım sıra var. Aşağı doğru hücumu minimuma indirmek kaydı vasıtasıyla bu işi yapıyoruz. Bu sulama sisteminin elemanlarından bir tanesi de biliyorsunuz vanalar. Biz vanalarımızı ana dağıtıcının olduğu kısma, yani <coughs> yukarıdan gelen kısma koyduk. Buraları parsel parsel sulayacağız. Bu parsel 1 olacak. Şuradaki çok dik alan, yuvarlak çekeceğimiz alan ikinci parselimiz. Zemindeki alanda üçüncü parselimiz olacak şekilde buraları programladık. Yukarıdaki filtreleri göstermek istemiyorum. Gereksiz buluyorum. Çünkü filtrede meç filtre vazgeçilmez bir eleman. Daha sonrasında da eğer kum varsa kum tankınızı mutlaka çekmelisiniz. Bizim evet göstereyim. Vana alanımızda bu alanları kontrol edecek. Vana alanımızda bakın hemen şu yukarıda o düzde filtreden gelen, havuzun oradaki filtreden gelen suları dağıtıcı vanalarımız hemen orada. Bunların size fotoğraflarını tek tek bu videonun başına koyarım. Tekrar özetlemek gerekirse eğimli alanlarda çevresine yuvarlak yaparak 32'lik borudan spagetti ile çıkış alarak sulamayı tesis ediyoruz. Bu gibi biraz daha eğim düşük olanlarda hat boyu çekebiliriz sağına ve soluna ve <clears throat> en önemli şey sulama suyumuzu ve sulama suyunun önündeki debiye hitap eden borunun düzgün seçmemiz lazım, doğru seçmemiz lazım debi için ve önündeki borunun önündeki damlatıcıların oluşturduğu total debinin de borunun debisinden mutlaka %20'si daha, en az %20'si kadar daha az olması lazım. Bu da sürtünmeyle oluşan su kayıplarıyla alakalı. Ve bizim için güvenlik noktası bu. Niçin güvenlik noktası? Eğer debi Sürtünmeden dolayı oluşan debi ki burada sürtünmenin en az olacağı bir nokta. Çünkü aşağı doğru veriyoruz, yani eğime doğru veriyoruz. Sürtünmeden dolayı oluşan debi bizi eğer yanıltırsa biz de öndeki debinin yüksek, borudan daha yüksek, taşıyabileceğinden daha yüksek bir debiyle çalışırsak emin olun gübrelememiz ve bitkilerin dolayısıyla bitkilerin gelişmesi tamamen çok farklı bir konum alacaktır. O yüzden bunlara çok dikkat etmeniz gerekir diye düşünüyorum. Şimdilik arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Bol bereketli kazançlar, sezonlar diliyorum. Her şeyde olduğu gibi, meyveciliğin her alanında olduğu gibi fidan seçimi, doğru dikim ve sulama tesisi kesinlikle hata yapmamamız gereken şeyler. Çünkü bunlar çok yılda ürün veren ve çok zaman harcayan ürünler. Eğer hata yaparsak bizim sebzecilikte olduğu gibi 3 ayımıza, 5 ayımıza veya 20 günümüze mal olmaz. Sebzecilikte maksimum bir yılınıza mal olur. Ama meyvecilikte bir anda 9-10 yılınızı bile kaybedebilirsiniz. Böyle bir sürü bahçe var. Yani tesiste bunların hepsine dikkat etmeniz ve asgari, azami önem göstermeniz lazım. Yine dediğim gibi hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Bol bereketli sezon dilerim. Hoşça kalın. Hepiniz sağlıcakla kalın.